Söylemeye gerek yok. Recep Tayyip Erdoğan. Başımızdaki olduğu müddetçe durmak yok. Yola devam diyor.
Elbette ki reisimize vereceğiz.
Ben CHP'ye vereceğim. Kemal Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
Bu küresel bir pahalılıktır. Yani bu Tayyip Erdoğan'ın üstüne yıkmaya gerek yok.
Biz reisin iznine gidiyoruz. Gitmeye çalışıyoruz. Bak çocuklarımızın geleceği için Recep Tayyip Erdoğan.
Yapmış olduğu bütün şeyler ortada zaten, icraatlar. Ülkemizi getirdiği nokta da belli. Yani burada geldiğim zaman, tünellere girdiğim zaman dedim ki yani Allah'ım, yani gerçekten birçok şey yapılmış ama insanlarımız nedense görmüyorlar.
Tabii Kemal Kılıçdaroğlu bizim gibi bir adam. Bizden bir adam. Kemal Kılıçdaroğlu dürüst, namuslu adam. Hukuk, adaleti savunan bir adam. Bizim en temel ihtiyacımız hukuk ve adalettir. Adaletin, hukukun olmadığı yerde hiçbir şey olmaz.
Bu sinyal zorla doğdum, büyüdüm. Allah kanı kanı rahmet eylesin. Ha, vefatından sonra Tayyip Erdoğan'a oy veriyorum. Şahsına.
Gençlerimiz işsiz. İşsiz almış başını gidiyor. Kuru hamaset laflarla bu işler yürümüyor. Ekonomi çökmüş. Bakın dolar kaç para bugün? 19.400 yapıyor. Döviz bürolarında 22-23 lira, 24 lira. Yani bu vatandaş bunu göremiyor.
Ben CHP'ye vereceğim. Ortam görüyorsun da ortam hep perişan olmuş. Her şey almış başını gidiyor. Ya ekonomisi de kırık yani. Ha, ekonomisi de kırık.
Şu an evet market fiyatlarının yüksek olması olabilir ama genel anlamda baktığım zaman, ülkemin geldiği noktaya baktığım zaman, önceyle kıyasladığım zaman gerçekten market fiyatlarını göze şey yapmıyorum yani.
Her yerde pahalılık var. Avrupa'da var. Avrupa dağılıyor. Türkiye'de de olabilir böyle şeyler. Niye bunu görmüyor millet? Tayyip Erdoğan da zam yapıyor millete. Aylıklara zam yapıyor, emekliye zam yapıyor. Bunları görmüyor mu bu millet?
O da bir darbe. Nasıl 15 Temmuz darbesi, bu pahalılık da bir darbe Erdoğan'a karşı. İnşallah düzelir.
Kılıçdaroğlu'nun bu Rize'de, Türkiye'de, genelinde bir heykelden başka bir şey yaptığı var mıdır? Heykelden başka bir şey yaptığı var mıdır? Kılıçdaroğlu'nun heykelden başka bir şey yaptığı yok.
Kılıçdaroğlu'nun da öncesini biliyoruz. Nasıl derler, insan 7'sinde neyse 70'inde odur. O yüzden ben 7'sinde ne olanı gördüğüm için 70'inde de ne olacağını görüyorum. O yüzden istemiyorum.
İnandırıcı gelmiyor bana, hep yalan söylüyor. Altın vereceğim. Hangi bir hükümet altın vermişti şimdiye kadar? Bu yalan. Yok ev vereceğim bedava. Hangi hükümet vermiştir ev? Verse Tayyip Erdoğan verir yani. Hangisi hizmet yapıyorsa bu millete o gelsin.
Ben sana diyorum ki
hizmet yapmayanı ne yapalım biz?
Millet İttifakı mı geldi? Yapamıyorsa o da gitsin.
Mesela diyor Cumhurbaşkanı'na Tayyip Erdoğan'a veririm ama milletvekilliğine vermem diyor ya. Var ya.
Reisi Cumhur üstte reis ama milletvekiline o isimdeki bana kalsın.
Cumhurbaşkanı oyum Tayyip Erdoğan'a ama vekil oylarım Büyük Birlik Partisi'ne.
AKP bu seçimlerde Cumhurbaşkanı'nın memleketinde çok ciddi bir oy kaybı yaşayacak. Bu anlamda da 22 yıl sonra ve CHP açısından da 46 yıl sonra CHP'nin bir milletvekili çıkarma olasılığı çok yüksek gözüküyor. Rize'de AKP'deki kırılma, hemşericilik mantığının bitmesindeki temel neden şu. 210 bin çay üreticisinin bu bölgede çay tarımıyla iştigal ediyor. Dolayısıyla bu 210 bin çay üreticisinin bakmakla yükümlü olduğu 1,5 milyon, 2 milyona yakın insan var. Hep beklentiler içerisindeydiler. Hemşerimiz bizi mağdur etmez anlayışı vardı.
Bu yıl beklentimiz bu enflasyon ve tarım, bugün tarım enflasyonu, tarım araç ve gereç enflasyonu %122. Buna göre biz 15 TL gibi bir fiyat bekliyoruz yassaya, kilosu 15 TL. Özel sektöre geçen yıl yapılan kredi kolaylığının da yapılmasını istiyoruz. Talebimiz 3 Mayıs'ta Cumhurbaşkanımızın şehrimizi ziyaretinde hemşerilerine, üretici temsilcilerinin talepte bulunduğu bu fiyatı açıklayacağına inanıyoruz.